Gelinlikte de öyle. Eskiden her şeyi giyerlerdi kızlar. Seçmezlerdi. Şimdi sana
Yaz ayındayız. Yaz ayında insanlar daha fazla ayakta durmakta ve havalar sıcak olduğu için terlemekte. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu yüzden ayakkabı seçimine çok özen göstermeliyiz. Özellikle her gün çoraplarımızı değiştirmeli ve mümkün oldukça üst üste aynı ayakkabıyı giymemeliyiz. Ayakkabı seçimine gelince insanlar genelde şık olsun, modaya uysun diye ayaklarını rahatsız eden, dar olan ayakkabıları seçiyorlar. Bu çok yanlış. Bunu kesinlikle yapmamalıyız. Çünkü bizim için önemli olan ayağımızın sağlığı. Eğer ayağımızın sağlığına dikkat etmezsek mantar hastalıkları, tırnak hastalıkları, bel ağrıları, diz ağrıları gibi bir sürü sorunla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden ayakkabımızı ayağımızın rahat edeceği şekilde seçmeliyiz. Ortopedik olmalı, mümkün oldukça doğal ürünlerden yapılmalı ve ayağımızı sıkmamalı. Unutmamamız gereken bir mevzu daha var. Bazı insanların ayaklarında deformite dediğimiz şekil bozuklukları olabiliyor ve insanlar bunun farkına varamayabiliyorlar. Bu yüzden eğer ayağında şekil bozukluğu olan insanlar varsa bunların mutlaka bir uzmana, ortopedi uzmanına muayene olmaları, ayaklarındaki probleme göre tedavi görmeleri çok önemli.
Diğer tarafa dön. Ha, dön böyle. Bir tur at. Evet, çok güzel.
Geleyim mi?
Karşı.
Ne yapayım? Ya şu çok iyi de biraz. Diğeri
Renklerde var. Bu renkte var abla, bordo. Bordo da var abla.